Sizlerle beraber tabii ki de o oyun Roblox. <laughs> Geri dön, geri dön. Şimdi arkadaşlar öylesine bir oyun bulalım. Mesela bir oyun yaptım efendim. Bekle. Palestina, plus Palestina, free Palestine. Bu oyun bir güzel gibi sen. Oo. Ha. Tamam arkadaşlar. Her zaman Filistin, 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 her zaman Filistin. Evet arkadaşlar, yükleniyor diyor. Hoş geldin rozetini kazandın. Hoş geldin rozeti. Evet. Tabii ki de böyle böyle gideceğiz. Ana burada bayraklar mı var? Ana Türkiye. Ana. Burası acaba hangi ülke? Merak ettim. Aa, Filistinliler devresi. Şu şehirde bir gün geçirsem kesin bana ne küfürler saydırırlar. Ben de orada yaşayan Türklere bir selamım olsun. İki tane. Amına kodum yavşak olmak götüleri. Sikimizin belaları. Başkenti mi burası onların?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan bir inelim. İneyim ben. İneyim. Arkadaşlar bu arada size çok teşekkür ediyorum. Berlin hapishanesinden kaçma videosuna tam tamına 120 mi 110 muydu hatırlamıyorum ama o kadar görüntülenme gelmiş. Sizin için hep video çekeceğim. Her gün video çekeceğim. Evet, tam tamına evet savaş yok. Evet arkadaşlar, burada banka olarak, market olarak durabiliriz. Arkadaşlar buraya gelebiliyor muyum? Burası neresi? Şuradan biz bir Türk bayrağıyla değiştirelim mi? Doğu Türkistan var. Onlara da yazık. Azerbaycan etkileşime geçtim seninle ve ooo. İşte şu bayrağın asaletine bak be. Of. Keşke girseydik ya, daha iyi olurdu oraya montaj olarak. Yavaş yavaş biz de ünlü oluyoruz. Evet arkadaşlar, artık bu oyundan çıkarım. Artık savaşa sarmayalım yani. Güzel oyunmuş bu arada. Şimdi değil. Belki daha sonra. Bakın Brookhaven'ı boş verin arkadaşlar. Zaten Brookhaven daha doğrusu YouTube'da video çekerken kesinlikle birkaç kişi grubu olması lazım arkadaşlar. Berlin hapishanesi boş ver arkadaşlar. Onu biz bitirdik artık belki Berlin hapishanesini yapmayabiliriz.
Arkadaşlar, cinayet gizemi var. İsterseniz ona girebiliriz. Girdik. Bırakalım onları canım. Konuşalım. Sen niye ben ne? Arkadaşlar, hangi takımlıysanız yorumlara kesinlikle yazın. Ve arkadaşlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve ayrıca like atın. Ve videoyu kesinlikle izleyin. Birinin hapishanesi gibi olsun bu video arkadaşlar. Ve şu an bu arada arkadaşlar, abone olarak çok yükseldik. Eskiden tam tamına 2 aboneydik. Şimdi 9 olduk. Belki de daha çoğudur. Şu an izlememiz mi gerekiyor? Ya, tur daha başlıyor. Waiting for your tour. Herhalde diğer turum ve ha. Hastane mi? Karakol mu? Biyolab ya. Burası güzel, ben burayı biliyorum. Burada bak ne var. Toprak Burak oyunda mı? Ana, Burak oyunda mı? Yaşıyor mu lan o? Ben hiç bilmiyordum. Burak oyunda. Profil bak, profili Robux'un neyse ben. Arkadaşlar, ben kesinlikle şerif değil yani, neyse. Ana, burada ne var? Arkadaşlar, beni niye bu kadar böyle bir yerde bıraktı? Ananı sikeyim. Sen katil değilsin inşallah. Ananı sikeyim. Ananı orada katil. Ben yokum. Ananı sikeyim. Arkadaşlar. Allah geçti oradan. Toprak Burak oyunda. Profil. Ana bu çok oynuyor. Ananı sikeyim. Bu harbiden o. Oğlum niye buradan çık ananı? Hocam tamam anladım ben.
Kazandık da. Heh bey gitti he. Oo, Burak oyunda. Nasıl denk geldi ama he? Nasıl denk geldi? Ay yo, vay koko. Şut baz bak, güzel şut baz. Şut baz. Şut baz bence. Ve anam. Hay ha. Burada kim var? Geçmiş olsun kardeşim, sen nasıl bir hastaydın? He, karnını ısıtmışsın. Tamam. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Benim hapishanesinden kaçmıştık. O ses çıkartayım mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşımız hasta olmuş. Neyse lan. Evet arkadaşlar, artta biri var sanırım. Anam. Beni takip ediyor ablacığım, çabuk olduğu yerlerde. Beni takip etmezsen çok sevinirim. Bak o da katil olabilir. Ben ondan biraz şüpheleniyorum. Bak şu an sen hala beni takip ediyorsun ve benim önüme nasıl geçtin acaba ben hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, asansöre biniyoruz. Evet, aşağıda bilirsin asansör. Ana. Ana. Katil. Ha evet, hasta olduğumuz arkadaşımıza geldik. Seçimler diyor. Ana. Ana. Go. Şakalım. Evet, katil kim? Angel Cihan bence. Angel Cihan, Angel Cihan, Angel Cihan. Asya'ymış. Ana gene bırak oyunda lan bu. Bot mu acaba? Şut bas. Şut bas güzel. Uspa eksi 66. YouTuber'ım desem acaba nasıl şaşıracak? Anam, Arkadaşlar ben kesinlikle şerif değilim.
Seyriye mineli ananı sen katil olabilirsin bana. Ananı sikeyim. Dedim ben size. Katil hangisiydi ben unuttum. Bu muydu? Yok değil. Aha buydu. Belki orada öldürseydim kazanıyorduk. Ben nasıl oynayamıyorum bu 3 yıllık Roblox parası. Hiç kendime inanamıyorum. Hiç kendime inanamıyorum. Hiç kendime inanamıyorum ve hiç kendime inanamıyorum. Bırakalım onları canım. Konuşalım senle benle. Yalansız dolansız. Abi bekleyeceğiz mi böyle arkadaşlar? Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Şu dedi. Arkadaşlar hala olmadı. Oh, ay. Geride. Oraya bir Elif. Oğlum ölün işte, daha ne bekliyorsunuz? Oğlum siz ne yaşıyorsunuz ya? Uyuyacağım artık. Hey.
Bitti de ya, bitti de. Uykum geldi. Arkadaşlar. <laughs> Saat 10'da uyan. Ben saat 10'da yattım. Çok yorgunum. Dışarıya bir çıktım. Dışarıdan geldiğimde arkadaşlarıma gittim futbol antrenmanı için. Bak böyle gidiyorum. Ah. Ondan sonra gidiyorum ben zaten. Evet. Niye hep masumum ben? Niye? Bu videodan sonra uyuyacağımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hayatta kalmayı da düşünüyorum. Sen değilsin inşallah katil. Murder mystery. Evet arkadaşlar, inşallah katil olurum. Amin. Ho. Ev 2 diyecektim ama olmadı. Dua edin bak. Harita yükleniyor. Map yükleniyor. Aha. Arkadaşlar ben buradan gideyim, benden şüphelenmeyin. Buradan gideyim, onun da hiç gerek yok. Oo, çok yanlış yere geldik.
Harbiden. Aha, kim öldürdü bunu? Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor benimkine? Kim öldürdü beni? Siz bana söyleyin. <laughs> Anladım. Şarj olayı var bende de. 5. Katil kazandı. Go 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 go. Because the baby go. Bu turdan sonra bitiririz artık biz de. Yani şarjımın 5 kalması tam zamanında bir şans mı acaba? 20 dakika oldu videoda. Kesinlikle şerif değilim. Bana ya şerif ya masum geliyor. Hiç gelmiyor bakın. Hiç gelmiyor dediğim arkamda birisinin olması. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ya ben niye hep şerif olunca hep niye böyle ölüyorum ya? Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Evden bu video bitince sinir krizi geçiriyorum.